Merhaba arkadaşlar, Tayfun Gozunden kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Euroleague 7. haftayı inceleyeceğiz beraber. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 7. haftada çok güzel, çok önemli ve çok da harika maçlar izledik. Bu haftanın önemli notları vardı. Nelerdi bunlar? Bir kere Anadolu Efes Larkin'siz, Fenerbahçe Beko'da De Colo'suz maç kazandı. Asvel deplasmanda Baskonya'yı yendi. Zenit 4 hafta sonra bu Covid illetinden sonra ilk defa parkeye çıktı. Bayern ve Kızıl Yıldız maçı sanki bir Final Four finali gibi heyecanlı ve çok gitgelli bir maç olarak oynandı. Barcelona, Barça tarihi fark attı ve en önemlisi Nikola Kalinic sakallarını kesti. Çok acayip bir haftaydı. Gelin teker teker izleyelim. Ha, unutmadan bu arada ilk defa 5 haftadır ilk defa Covid nedeniyle bir maç ertelenmedi. Her maç oynandı. Haydi bakalım gelin biraz konuşalım. Evet, konuşacağımız ilk maç Zenit Olympiakos maçı. Covid nedeniyle tam 5 hafta sonra ilk defa parkelere ayak basabilen Zenit kendi sahasında Olympiakos'ta oynadı. En son maçlarını Zenit 9 Ekim'de oynamıştı. Yani düşünün ne kadar uzun süre sahalardan uzak kaldılar ve bu tabi maç ritimlerinden de onları uzaklaştırmış. Bunu maç boyunca gördük zaten. Zaten bu maçı da Olympiakos deplasmanda belki de bir nevi şöyle demem lazım, kolayca kazandı. Olympiakos bu sonuçta ikinci deplasman galibiyetini aldı. Toplamda dördüncü galibiyetini elde etti. Ama özellikle son çeyreğin son son döneminde, yani 2,5-3 dakikada ciddi ciddi bir NBA 2K böyle Street Challenge maçı gibi bir maç izledik. Alan topu potaya fırlattı tabiri caizse. Ama bu sekanstan Olympiakos kontrollü oynayarak çıkmayı bildi. Hasan Martin 16 sayıyla, Shaq McKissic 10 sayıyla Olympiakos taşıyan oyunculardı. Zenit'te ise Billy Baron 13 sayı 3 reboundla oynadı. Austin Hollins de 12 sayı 1 top çalmayla ona eşlik etti. Ama bence burada maçın kritik adamı Olympiakos adına Sasha Vezenkov'du. Maçı 9 sayı 4 reboundla bitirdi ama bu Zenit'in 12-0'lık bir serisi vardı. İşte onu bitiren şutu sokarak gerçekten hani Olympiakos'a maçı getirdi diyebiliriz. Evet, sıra geldi Anadolu Efes Maccabi Playtika Tel Aviv maçına. Temsilcimiz Anadolu Efes sahasında İsrail temsilcisi Maccabi'yi ağırladı.
Burada Shane Larkin'e tam Efes kavuştu derken bu defa da artık yani tam açıklanmıyor ama muhtemelen Covid sebebiyle kadroda olmadı Larkin ve onsuz aynı zamanda da Sertaç Şanlı ve Bryant Dunston'dan yoksun bir kadroyla çıktı. Bunlar da yetmiyormuş gibi Tibor Pleiss'ın da ayağındaki sakatlıkla yarım performansla sahada kaldığını gördük. Ama bu maçta parlayan bir yıldız vardı. O da Rodrigue Beaubois'ydı. 23 sayıyla maçı bitirdi. Son hücumda Scottie Wilbekin'e müthiş bir savunma yaptı. Onun sonrasında da bir blok yaparak geceyi kendisi adına taçlandırdı. Bu arada sakat sakat oynadı Tibor Pleiss. Yani maçtan sonra bayağı ayağının şiştiğini söylüyorlar. Ama belki de tek uzundu. 20 sayı 9 reboundla oynadı. Ayrıca Moerman da 17 sayıyla oynadı ve Simon da 13 sayıyla bu oyunculara eşlik etti. Ve Anadolu Efes zor da olsa Maccabi Tel Aviv'i kendi sahasında yendi. Tel Aviv'de ise Elijah Bryant 22 sayı, Wilbekin 15 sayı ve Tyler Dorsey de 14 sayı 4 rebound 4 asistle oynadı. Ante Zizic 10 sayı 8 reboundla oynadı ve pot altını biraz domine etti diyebiliriz. Ama bu Maccabi'nin maçı kazanmasına yetmedi. Bu arada bir parantez açarak Chris Singleton'daki form düşüklüğüne de dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakalım ne olacak bu işin sonu. Evet, gecenin en ilginç maçı ise Almanya'da oynandı. Alba Berlin Barcelona'yı ağırladı sahasında ve belki de ağırladığına ağırlayacağına pişman oldu. Covid mağduru Alba Berlin'i Barcelona eze eze tabiri caizse parkeye vura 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 yendi. Yani öylesine tek taraflı bir maç oldu ki daha Barcelona devrede 20 sayı öndeydi, 56-36. İnanılmaz bir gerçekten maç çıkardılar. Mesela Nick Calathes daha devrede 9 asist yapmıştı. Zaten maçı da 12 asistle bitirdi. Fazla da sıkmadı zaten kendini. İkinci yarıda da dinlendirildi. Mirotic 18 sayı, Abrines 17 sayı, Pierre Oriola 12 sayı 6 rebound, Roland Smith 13 sayı 8 rebound oynadı ve bu arada Cory Higgins ve Kyle Kuric de sessiz sedasız 11 ve 9 sayı attılar. Alba Berlin'de ise direnmeye çalışan oyuncu Luke Sikma'ydı. 10 sayı 6 rebound 6 asistle ona belki de hoş geldin demek lazım. Yani çok ön plana çıkmamıştı sezon başından bu yana. Ben Lambers 12 sayı 3 reboundla ve Fontecchio da 17 sayıyla oynadı. Bu arada hemen bir parantez açmak istiyorum Fontecchio'ya. Yani iyi skor buluyor, çok iyi ama oyunun diğer taraflarında pek görünmeyen bir oyuncu gibi geliyor. Yani bu da herhalde hani tek taraflı bir oyuncu olarak oynadığının bir göstergesi diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, geldik bir diğer ilginç maça. Maç İspanya'da oynandı. Baskonya'nın sahasında Baskonya Asvel'i ağırladı. Yine gerçekten en sürpriz sonuç belki de bu maçta alındı. Covid'den sonra henüz ikinci maçına çıkan, üstelik Paul Lacombe ve Yabusele'den de mahrum oynayan Asvel gitti. Deplasmanda Baskonya'yı yeniverdi yahu. Çok ilginç yani. Bu maçın en ilginç özelliği abi kardeş karşı karşıya geldi. Fall ailesi. Yani bayağı uzun bir aile. Mustafa Fall ve Yusuf Fall. Mustafa Fall maçı domine etti. Zaten Yusuf Fall çok fazla oynayamadı. 19 sayı 5 rebound oynadı Mustafa Fall. Kendisine Charles Cody 15 sayı 6 rebound, Anthony Diot 15 sayı 5 rebound 7 asist ve Norris Cole da 10 sayı 6 asistle eşlik etti. Baskonya'da ise eski hani Asvel oyuncusu Tony Jekiri yani şeye karşı, eski takımına karşı gerçekten bütün hıncını çıkardı diyebiliriz. 21 sayı 7 reboundla oynadı. Pierre Henry 20 sayı 6 asist, Luca Vildoza 13 sayı 4 asistle oynadı. Achille Polonaro 2 sayı attı sadece ama tam 10 rebound çekti ama bu galibiyet için yeterli olmadı. 2 sayıyla da olsa deplasmandan sürpriz bir galibiyet çıkardı Fransız temsilci. Evet, geldik diğer temsilcimiz Fenerbahçe Beko'nun maçına. Fenerbahçe Beko kendi sahasında Rus temsilci Khimki Moskova'yı ağırladı. Geçen hafta aldıkları galibiyetle moral bulan ve istim üzerinde olan bir takımdı. Şived'in dönmesi, takımdaki diğer oyuncularla beraber eksik parçaların oturmasıyla tehlikeli bir takımdı Khimki Moskova. Zor bir maç olacağı belliydi Fenerbahçe açısından. Bir de bu yetmezmiş gibi maçın başında da De Colo'nun sakatlığıyla De Colo'yu da kaybettiler. Zaten sonradan açıklandı ki 4 ya da 5 hafta takımlı olamayacak De Colo. Buna rağmen büyük bir mücadele ortaya koydu Sarı Lacivertler ve maçı kazandılar. Fenerbahçe Beko'da Dyshawn Pierre 16 sayı 3 rebound, Jarell Eddie 16 sayı 5 rebound, Ahmet Düverioğlu 11 sayı 5 reboundla oynadı. Ama Sarı Lacivertlerdeki ateşleyici güç yine her zamanki gibi Ali Muhammed'de 10 sayı 4 rebound 4 asistle oynadı. Kendisine de Jan Vesely 4 sayı atmasına rağmen çektiği 11 reboundla eşlik etti diyebiliriz. Bu arada Nando De Colo'nun yokluğunda takımı çok iyi yönlendiren bir Lorenzo Brown gördük. Gerçekten harika oynadı Amerikalı oyuncu. 11 sayı, 8 asist, 4 top çalmayla oynadı. Gerçekten bence Fenerbahçe forması giydiğinden beri en etkili ve en faydalı oyununu oynadı diyebiliriz. Bu arada 3 sayı çizgisinde büyük tehdit biliyorsunuz Khimki Moskova. Fenerbahçe bu 3 sayı çizgisinde 3 sayı şutlarına çok iyi savunma yaptı. Ama tabii bunun etkisiyle biraz da Khimki Moskova'da pot altında Jordan Mickey ön plana çıktı. 19 sayı 7 rebound 2 blokla çok etkiliydi. Alex Shved 10 sayıda tuttu sadece Fenerbahçe, 9 asist yaptırdı. Greg Monroe 11 sayı 8 rebound, Jonas Jerebko 12 sayı 5 reboundla oynadı ama Özellikle son anlarda Jarell Eddie'yi durduramadı Moskova takımı ve bu da onlar adına yenilgi kaçınılmaz oldu. Bu arada oyunun anahtarı Shved'in 10 sayı atmasına ve 9 sayı 9 asist üretmesine rağmen Fenerbahçe savunması karşısında sadece 5'te 1 ikilik ve 7'de 2 üçlük performansı ile kalmasıydı. Bu da Fenerbahçe'nin çok çok iyi savunma yaptığını gösteriyor. Aynı zamanda Errick McCollum da neredeyse hani hiç şut denetmeden 0 sayıyla maçı tamamlattı. Sarı lacivertler, bravo diyoruz, alkışlıyoruz. Evet. Geldik şimdi bir diğer ilginç maça. Maç Litvanya'da oynandı. Zalgiris Kaunas sezonun hayal kırıklıkları yaşayan takımlarından bir tanesi olan Real Madrid'i ağırladı. Zalgiris Kaunas da sezonun flash ekiplerinden biriydi biliyorsunuz. Yine çok dominant bir oyun ortaya koydu Litvanyalılar ve son çeyreğe 11 sayıda önde girdiler. Artık maçı kazandılar gözüyle bakılırken harika bir son çeyrek performansı geldi Real Madrid'den. Ve sadece bir şut kaçıran Tavares'in önderliğindeki maçı 22 sayı 12 reboundla bitirdi. Maçı kazanmasını bildi Real Madrid. Gerçekten tebrik etmek lazım. Facundo Campazzo 19 sayı 10 asistle oynarken veteran şutör J.C. Carroll da 13 sayı, Sergio Llull 11 sayı, Alberto Abalde de 10 sayı 4 rebound 3 asistle kendisine eşlik etti. Bu arada Yeşil Beyazlılar da kim neler yapmış diye bakarsak Thomas Walkup bu defa etkiliydi. 18 sayı 7 rebound 9 asistle triple double'ın açıkçası direğinden döndü. Ekim ayı MVP'si seçilen Grigonis yine etkiliydi. 17 sayı 3 asistle ve onlara da Augustin Rubit 14 sayıyla eşlik etti. Ama o son çeyrek var ya, o son çeyrek herhalde kafalarını duvara vurdukları o son çeyrek onlara maça mal oldu diyebiliriz. Real Madrid maçı deplasmanda kazandı. Ahan da geldik haftanın en psikopat maçına. Ya sanki normal bir sezon maçı değil de gerçekten bir Final Four finali oynanıyormuş gibi bir maçtı. Maç Almanya'da oynandı. Bayern Münih Kızıl Yıldız'ı ağırladı. Sanırım haftanın en zevkli, en sert ve en kırıcı maçlarından biriydi. Açıkçası ben böyle bir mücadele beklemiyordum. Dördüncü çeyreğin son anına kadar gerçekten çok çekişmeli bir maç oldu. En az 2-3 kere Bayern farkı açtı. En az 2-3 kere de Kızıl Yıldız'a yakalandılar. Bayern Münih'te Nick Weiler-Babb 15 sayı, Wade Baldwin 15 sayı 4 rebound ile oynarken Lucic 12 sayı 3 reboundla onlara eşlik etti. Ama Alman ekibinde bence en kritik katkıyı Jalen Reynolds yaptı. 8 sayı atmasına rağmen 11 rebound çekti. Bu da hani Kızıl Yıldız'ı özellikle pota altında dağıttı. Özellikle maça neredeyse son 4 dakikaya kadar ortak olan Kızıl Yıldız'da ise Johnny O'Bryant 17 sayı 5 reboundla ortaya çıktı.
Müthiş bir performans ortaya koydu. Corey Walden 12 sayıyla oynarken maçı kaybetmelerindeki en önemli etken Jordan Loyd'un çok kötü performansıydı. Evet, burada Jordan Loyd'a ne kadar hani eleştirisel baktığımı biliyorsunuz. İşte bu onun böyle dengesiz performans gösterdiği maçlardan bir tanesiydi. 9 sayı 4 reboundla oynadı. Aslında ortalama bir performans diyeceksiniz. Ama tam 9'da 1 3 sayı isabetiyle yani gerçekten takımını batırdı diyebiliriz. Burada maçın anahtarı Jordan Loyd'un rezalet şut performansıydı birincisi. İkincisi de yine Kızıl Yıldız uzunlarının yani pot altında oldukça etkisiz kalmalarıydı. Bayern Münih'te ise Malcolm Thomas'a da bir parantez açmak lazım. 9 reboundluk bir katkı verdi. Bu da maçı Bayern Münih'e o son anlarda kazanmalarına sebep olan faktörlerden bir tanesiydi. Evet, sıra geldi Yunanistan'da oynanan tatsız tuzsuz maça. Panathinaikos CSKA Moskova. Valla son 4 sezondur izlediğime benzer bir CSKA Panathinaikos, daha doğrusu Panathinaikos CSKA maçı izledik. Sanki Itoudis eski takımına biraz kıyak geçiyor gibi, fazla zorlamak istemiyor CSKA'yı. Böyle yettiği kadar bir skor alıp sezdirmeden, çaktırmadan ama kontrolde kaybetmeden 6 ile 8 sayı fark atıp dönüyor Moskova'ya. Yine aynı şekilde bir maç izledik. Yani ilk çeyrek böyle hani kafa kafaya gider gibi oldu ama ondan sonra 3. çeyrekte 7 sayı Moskova öne geçti CSKA. Ondan sonra da zaten lay lay lom şeklinde maçı kazandı. Rus ekibinde Will Clyburn 15 sayı 7 rebound, Darren Hilliard 14 sayı, Daniel Hackett 13 sayıyla oynadı. Mike James biraz daha hani böyle vites düşürmüş gibi 10 sayı 5 asistle maçı tamamladı. Panathinaikos'ta ise Nemanja Nedovic 19 sayı 3 rebound 4 asist oynadı. Ya Rabbi şükür bir tek Fenerbahçe'ye patlamıyor demek ki bu adam. Papapetrou sahalara döndü 13 sayı 7 reboundla. Aaron White 11 sayıyla, Papagiannis 10 sayı 7 reboundla ona eşlik ettiler. Ama dediğim gibi öyle tatsız tuzsuz bir maçtı ve yine CSKA kazandı. Maçın anahtarı Panathinaikos'un kazandığı maçlardaki performanslarıyla öne çıkan Sant-Roos ve Marcus Foster'ın bu maçta etkisiz kalmasıydı bence. Sant-Roos 4 sayıyla, Marcus Foster da 7 sayıyla maçı tamamladı. İşte dediğim gibi bu da öylesine bir maçtı. CSKA yendi bitti. Evet, geldik haftanın son maçına. İspanya'da oynanan Valencia Basket Armani Exchange Milano maçından bahsediyorum. Valla maçın çekişmeli geçeceği herhalde bütün otoriteler tarafından bekleniyordu. Gerçekten de öyle oldu. Yani beklenen derecede güzel bir çekişmeli bir maç izledik. Ama beklenmeyen bir şey vardı. O da Nikola Kalinic'in sakallarını kesmesiydi.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii gerçekten ama çok ilginç bir görüntü oldu. Biz yıllardır onu sakallı görmeye alıştığımız için biraz garip geldi açıkçası. Valla Valencia Basket 37-25 öndeyken devreyi Micov'un 5 sayısı üst üste bulduğu 5 sayıyla beraber yakaladıkları seriyle 2 sayı geride kapattı. Sanırım bu da onları bayağı bir kamçıladı. Devre arasında bayağı bir herhalde motive olmuşlar, artık nasıl oldu bilmiyorum. Valencia'nın havasından suyundan herhalde. İkinci yarıda üstünlüğü ele geçirdiler ve maçı kazanmayı başardılar. Valencia Basket'te Van Rossum 21 sayıyla oynadı. Prepelic 14 sayı 5 asist. Bizim artık Bay Sakallı dediğim ama sakalsız Nikola Kalinic 10 sayı 5 reboundla güzel bir katkı verdi. Dubljevic ise sadece 9 sayı 7 reboundla kaldı ama bu da maçı kazanmalarına yetti açıkçası onun bir performansı. AX Milano'da ise Shavon Shields 17 sayıyla skor yükünü çekti. Micov 12 sayıyla ona eşlik etti. Karl Heinz pota altından oynamaya başlayarak hani etkili olan Karl Heinz 17 sayı 7 rebound. Zach LeDay 10 sayı 6 reboundla oynadı. Bu arada maçın anahtarı bence zaten Malcolm Delaney'nin yokluğunda Sergio Rodriguez'in sadece 8 sayıda ve Michael Roll'un da 10 sayıda kalması ve göreceli olarak etkisiz bir performans ortaya koymalarıydı. Valla bir de burada hazır yeri gelmişken şunu da sormak istiyorum. Gerçekten bence önemli bir soru bu. Valencia'nın salonunda zeminde bir problem var. Bunu bir zamanlar Gran Canaria'da da yaşıyorduk. Devamlı kayıyor bu zemin. Yani oyuncu sağlığı açısından çok büyük bir sorun teşkil etti. Nitekim Mike Tobey 5 sayı 6 reboundla o dakikaya kadar oynadığı bir maçta zemin azizliğine uğradı. Sakatlanıp çıktı. En az 2 kere ben hani kayan oyuncu gördüm. Bir tanesine Zach LeDay mesela sakatlanmanın ucundan döndü. Bence hani parke korunması veya sağlığı açısından yani bir şekilde oraya bir önlem alınması gerekiyor. Umarım hani bu önlem alınır ve ileride böyle sakatlıklar görmemiş oluruz. Evet arkadaşlar, Turkish Airlines Euroleague 7. hafta değerlendirmesinin böylece sonuna geldik. Aynı zamanda da bu da videonun sonu oluyor. Bu tür yayınların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube Tayfun Gozunden. Ayrıca daha anlık haberler verdiğim Twitter, Instagram ve Facebook'taki Tayfun Gozunden hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Orada daha hızlı ve anlık bilgilere ulaşacaksınız. Tayfungozunden.com blogumda da daha ilginç ve daha uzun yazılarla karşınızdayım. Orayı da arada sırada ziyaret ederseniz sevinirim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum hepinize.